DyorEX, herkes için kripto. DyorEX ile geleceğin parasına yatırım yaparak mutlu bir hayat inşa edin. DyorEX, herkes için kripto. DyorEX ile geleceğin parasına yatırım yaparak mutlu bir hayat inşa edin. DyorEX, herkes için kripto. DyorEX ile geleceğin parasına yatırım yaparak mutlu bir hayat inşa edin.
DyorEX Kripto Para Borsası'ndan herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Zeynep Nilüfer Yiğit. Bugün 17 Nisan Pazartesi gününde, haftanın ilk işlem gününde sizlerle birlikteyiz. Geçtiğimiz hafta kriptolar açısından güzel bir hafta geçirdik ve oldukça yoğun gündemle, ABD'den gelmiş olan gündemle ve ekonomik verilerle beraber piyasanın biraz daha hacimlendiğini gördük. Ve bunun neticesinde Bitcoin 31 bin dolar sınırı fiyatlanırken Ethereum tarafında 2100 dolar seviyeleri fiyatlanmaya devam ediyordu. Bugün itibariyle Bitcoin haftaya düşüşle başladığını belirtebilirim. Ethereum'da da bir miktar düşüş söz konusu, ancak 2000 dolar seviyelerini hala koruyan bir Ethereum tarafı var. Ethereum'un bu güçlü kalması da biraz da altcoin'leri pozitif etkiliyor diyebiliriz. Kripto para piyasasındaki haber gelişmelerine geçmeden önce geleneksel piyasadaki son fiyatlamalara göz atalım isterseniz. Öncelikle Borsa İstanbul tarafına baktığımızda güne ve haftaya yatay bir bant aralığında başladığını söyleyebiliriz. 5000 puanın üzerinde hala seyreden bir Borsa İstanbul tarafı var ve seçimlere çok az kaldı arkadaşlar. Onun öncesinde her zaman söylediğimiz gibi hareketliliğin devam edeceğini öngörebiliriz diyelim. Bunun haricinde ise Cuma günü kapanışlarında ABD endeksleri bir miktar negatiflerdi. Biliyorsunuz ki geçtiğimiz hafta ABD tarafında biz enflasyon kararını aldık. Beklentilerden bir miktar aşağıda gelerek %5 oranında açıklandı. Ve nihayetinde sonradan gelen de FED tutanakları, aslında bir önceki FED tutanaklarında resesyon söylemleri ilk kez açığa çıkmıştı. Ve bu FED tutanaklarında da resesyonun ılıman bir şekilde sene sonuna doğru geleceğini söylediler. Bu resesyon ihtimalleri, onun haricinde bankacılık krizinin hala devam etmesi, Ethereum tarafındaki güncelleme, işte FTX krizi gibi gibi işte Binance, Coinbase gibi haberler neticesinde de aslında kripto paraların biraz daha yukarı yönlü hareket ettiğini gördük diyelim. Bunun haricinde ise emtia tarafına göz atacak olursak bu resesyon söylemleri emtiaları zaten yukarıya taşıdı ve çok güzel fiyatlamalara şahit olduk hep beraber. Ancak Cuma günü itibariyle biraz satış baskısına uğradı altın tarafı, ons altın tarafı. Şu anda 2000 doları hala koruyor ancak 2011 dolar seviyelerinde seyrediyor. Bu ayın sonuna kadar, hatta önümüzdeki ayın yaklaşık olarak ikinci haftasına denk geliyor yanlış hatırlamıyorsam. O zamana kadar FED tarafında faiz kararı veya faiz kararını almayacağız ve bizim için öncesindeki bu hareketliliğin emtia tarafında biraz daha yukarı yönlü sürmesini bekleyebiliriz. Gümüş tarafı da güzel seyrediyor. Altına korele bir şekilde sadece gümüş değil, bakır, platin, paladyum gibi değerli metallerde de güzel fiyatlamaların söz konusu olduğunu belirtebiliriz. Bunun haricinde enerji tarafında da yine yatay bant seyrediyor ve fiyatlanıyor diyelim. Pariteler biraz daha baskın ve dinamik fiyatlanıyordu. Dolar TL paritesi 20'nin üzerine çıkmıştı. Şu anda bir miktar düşüş eğiliminde olduğunu söyleyebiliriz ama biz Cuma günü korkunç bir fiyatlamayla karşı karşıyaydık. 20 TL'nin üzerine çıkmıştı. Şu anda 19.37 bandında ama çok volatil seyrediyor. Her an tekrardan o gördüğü yere yükselecekmiş gibi duruyor. Euro TL kanadında da yine aynı şekilde yükselişler yaşandı. Ve 21 TL'nin üzerine çıkışlar gerçekleşti diyelim. Euro dolar paritesi de 1.09 bandında, 1.10'u geçmesi biraz daha Euro'nun güçlenmesi olarak yorumlanacaktır arkadaşlar. Bir de dolar endeksine bakalım. Dolar endeksi de 101 bandını koruyor. Geçtiğimiz hafta 100 bandı sınırına geri çekilmişti. Biz iki haneli rakamlar gelir mi diye konuşurken tekrardan güçlenmeye devam etti diyelim. Bu haftanın ekonomik takvimine göz atacak olursak aslında bugün saat 18.00'da Avrupa Merkez Bankası Başkanı'nın konuşması yer alacak. Çünkü bu hafta Avrupa tarafında biz önemli bir veri alıyor olacağız. Çarşamba günü tüketici fiyat endeksi, yani yıllık bazda enflasyonu alacağız Avrupa tarafında. Bir önceki veride güzel bir düşüş gerçekleştirmişti Avrupa enflasyonu. Ancak bu veride, çarşamba günü açıklanacak olan veride beklenti yani bir öncekiyle sabit olarak gelmesi bekleniyor. 6.9 olarak bir beklenti söz konusu. Bunun haricinde Çin tarafında gayri safi yurt içi hasıla verisini, yani ekonomik büyüme verisini alacağız birinci çeyrekte ilişkin. %2.9'dan geçen senenin dördüncü çeyrekliğinden 2.9'dan %4'e yükselmesi bekleniyor. Çin tarafının büyümesiyle beraber aslında biz emtia tarafında da bir hareketlilik görebiliriz. O yüzden bu veri bizler için önemli. Çin tarafı ne kadar ABD bizim piyasayı domine ediyor gibi gözükse de Çin tarafının büyük bir etkisi olduğunu unutmamakta fayda var. Bunun dışında Perşembe'den itibaren zaten bizim borsamız kapanıyor biliyorsunuz ki bayram sebebiyle. O sebepten dolayı da yine Perşembe günü yine piyasaları takip etmekte fayda olacaktır. Avrupa Merkez Bankası'nın para politikalarına ilişkin tutanaklar yayınlanacak saat 14.30'da. İşte Perşembe günü yine işsizlik haklarından yararlanma başvurularına şahitlik ediyor olacağız. Ve İngiltere'den verileri alıyor olacağız arkadaşlar. Bir de kripto paralardaki son duruma bakalım isterseniz. Bitcoin dominansı %48'lere çıkmıştı.
Ancak geçtiğimiz hafta Ethereum'un Shapella'sı başarılı bir şekilde gerçekleşmesinin ardından Bitcoin dominansında bir gevşeme yaşandı ve %45'lere kadar geri çekildi. Bu bizim için güzeldi. Çünkü ne zamandır sadece Bitcoin'in güzel bir fiyatlama gerçekleştirdiğini gördük. Ethereum tarafı zayıf seyrediyordu. Çünkü para girişleri çok fazla Ethereum ve altcoin'lere olmuyordu. Ancak Bitcoin biraz bize rahat nefes aldırdı. Ve bunun nihayetinde de Ethereum'da 20'nin sınırında bir dominans söz konusu oldu diyelim. Diğer altcoin'lerde zaten Ethereum'dan destek aldılar arkadaşlar. Bitcoin dediğim gibi 30.000 doların altında fiyatlamasını sürdürüyor. Haftaya 30.000 doların altında başladı. Ethereum tarafı 2091 seviyesinde. Ripple 0.51 bandında yükselişini sürdürüyor. Cardano tarafı 0.44 seviyesinde. Dogecoin ile ilgili zaten bizim bir haber gelişmemiz var. 7 günlük zaman dilimi içerisinde o da 0.09 bandına yükselmiş durumda. Hatta 1 saatlik zaman dilimi içerisinde neredeyse %4'lük bir artış söz konusu Dogecoin tarafında. Shiba'ya da bakalım. Shiba'da aslında 7 günlük zaman dilimi içerisinde %6'lık bir yükseliş var. Zaten fiyatlamaları görüyorsunuz aslında 7 günlük, yani bir haftalık orana baktığımızda pozitif bir piyasa söz konusu. Ancak son 24 saat içerisinde biraz daha düzeltmeler ve düşüş eğilimleri yaşandığını söyleyebiliriz. Evet, şimdi Shapella güncellemesi dedik. Ethereum'un arzı son 4 ayın en yüksek seviyelerine çıktı. Dominansı yükseldi. Fiyatlama en son bizim Haziran aylarında gördüğümüz seviyelere yükseldi. Oldukça güzeldi bizler için. Bunun da devamını istedik. Ancak dediğimiz gibi Ethereum'un Shapella güncellemesinde bizi korkutan bir nokta var diye hard fork'unda, yani bu güncellemeden bu yana 1 milyon Ethereum çekildi arkadaşlar. Ve Ethereum'ların biraz daha kontrol mekanizması içerisinde çekilmesi bizim için pozitifti. Onun haricinde bu kilitli olan neredeyse 20 milyon Ethereum'un hepsinin bir anda satılması, çekilmesi gibi durumlar söz konusu olsaydı tabii ki de Ethereum fiyatını sonsuz bir derecede etkileyecekti diye düşünüyoruz. Ancak şu an içerisinde bizim için pozitif. Zaten orta vadeye baktığımızda Ethereum'un kilitlenmesi, tekrardan bu kilitlerin gerçekleşmesi ekosistem için oldukça yararlı, Ethereum ekosistemi için oldukça yararlı bir durum olacaktır. Bir de ABD tarafında yine haberler söz konusu. SEC biliyorsunuz ki stable coinlerin mevzuatlarını ele alacağını söyledi. Zaten kripto paralarla ilgili araştırmalarını devam ettiriyorlar. Bu CBDC ülkelerin kullanmış olduğu dijital para birimleri, işte bu kontrol mekanizmasına dahil olan bir para birimi.
Ve normal stable coinlerin de mevzuatını biraz daha değerlendireceklerini ve ele alacaklarını ve değişiklik yapabileceklerine ilişkin açıklamalar gerçekleştirdiler. Seçim öncesi ABD tarafında bir tarafı da yine ele almak için bu gibi hamlelere ihtiyaçları var. Umarız güzel bir düzenleme olur. Stable coinlerle alakalı direkt olarak suçlama yönüyle baskılarını devam ettirmezler diyelim. Bir de Ethereum dedim, Elon Musk tarafında. Elon Musk biliyorsunuz ki yapay zeka ile alakalı OpenAI'yı biraz daha suçlamıştı ve bu çekincelerinin devam ettiğini belirtti. Ancak yapay zeka ile ilgili bir çalışma da başlatacağını duyurdu. Bu hafta içerisinde bizim Elon Musk tarafında aslında yine bir beklentimiz söz konusu. Tesla'nın bilançosu açıklanacak ilk çeyrekliğe ilişkin. Bu bilançolar içerisinde Dogecoin ve Bitcoin'lerini satıp satmadığı bizler için kritik noktalardan bir tanesi olacaktır ve Nasdaq teknoloji endeksini biraz daha etkileyecektir diyelim. Onun dışında zaten Elon Musk Twitter'ı satmaya meyilli bir yönetici ve satıp satmayacağı önümüzdeki dönemlerde belli olabilir. Çünkü o süreçte çok büyük zorluk yaşamıştı satın alma sürecinde ve şu anda bayağı tuhaf hamleler gerçekleştiriyor gibi gibi durumlar söz konusu. Yani yapay zeka ile de alakalı biz önümüzdeki günlerde güzel bir içerik hazırlayacağız, sizlere sunacağız. Gündemde popüler olan şu anki konu nedir ne değildir oradan öğrenebilirsiniz. Bunun da bilgisini paylaşmış olalım. Sadece Elon Musk değil, ülkeler de bu arada yapay zeka ile alakalı hamleler başlatıyor ve gerçekleştiriyor. Bunu da yakın zamanda takip ediyor olacağız. Dediğim gibi Bitcoin yatırımcıları bu hafta Tesla'nın bilançosuna odaklanıyor olacak arkadaşlar. Şimdi Bitcoin'deki fiyatlamaya göz atacak olursak zaten bu senenin başından itibaren çok büyük bir yükseliş gerçekleştirdi. Hatta FTX krizinden sonra biz 15.500 dolar seviyelerine kadar düştük Bitcoin tarafında. Ancak bu işte birkaç ay sonrasına baktığımızda aslında 30.000, neredeyse %100'lük bir artış söz konusu. O yüzden o seviyelerden alan insanlar şu anda çok güzel bir kar elde ettiler. Onu da belirtmek isterim. Bugün içerisinde 29.750 dolar bandına kadar geri çekildi. Şu anda bir hamle yapmaya çalışıyor ama hacim tarafında çok büyük bir etkisi yok Bitcoin tarafına. Haftaya biraz daha zayıf başladığını söyleyebiliriz. Yukarı yönlü hareketlerde aslında bizim geçmesini beklediğimiz seviyeler tabii ki de öncelikli olarak 30.000 dolar seviyesi ve sonrasında 30.800 dolar bandı olacaktır. Ancak bu hafta herhangi bir negatiflik söz konusu olmazsa Bitcoin'in bu bant aralığında fiyatlanabileceğini düşünebiliriz.
Hatta mesela normal kısa vadeli ya da uzun vadeli işlem yapıyorsanız, al sat yapıyorsanız, özür dilerim, trade ediyorsanız bu hafta içerisindeki fiyatlamaları biraz daha takip etmekte fayda var. Ve örneğin 28 binli dolar seviyeyle işte 29 binin aşağısına kırmasıyla beraber bir hareketlilik gerçekleştirdiği takdirde Bitcoin'de güzel bir trade fırsatı olacaktır sizler için. Ancak dominansının biraz daha yükselmediğini görüyoruz Bitcoin'in. O sebepten dolayı çok büyük bir fiyat hareketi beklememekte fayda var. Bir de Ethereum tarafına göz atalım isterseniz. Şimdi Ethereum'da zaten 10 Mart'tan itibaren, bu bankacılık krizinden itibaren çok güzel bir yükselen trend oluşumu söz konusuydu. Tabii ki de ihlaller yaşandı. İşte bu Shapella güncellemesiyle birlikte FUD haberleri yayıldı piyasaya ve bunun etkisinde tabii ki de 1820 dolar bantlarına kadar geri çekilen bir Ethereum tarafı vardı. Ancak güzel bir hareketlilik kazandı ve beklenilenin aksine yönünü yukarıya çevirdi Ethereum tarafı ve hemen bakalım. 21.042, özür dilerim, 2142 dolara kadar yükseldi Ethereum tarafı. Bizim için şuradaki yükselen trendi koruması oldukça önemli. Bu trendi koruduğu takdirde yönümüz öncelikle 21.600, özür dilerim, 2168 hatta 2170 bandına kadar olacaktır ve nihayetinde 2300 seviyelerini konuşabiliyor olacağız. Ancak tam tersi bir yönde zaten Ethereum dominansı şu anda güzel. Para akışı Ethereum'a gayet giriyor. O sebepten dolayı yönümüzün yukarı olabileceğini düşünebiliriz ama tabii ki de gelişmelere de odaklanmakta fayda var. Düşüşlerde ve kırılımlarda aslında bizim şu 2030-2025 dolar bandının aşağı yönü kırmaması önemli. Kırdığı takdirde 1944'lü 45'li dolar bantları önemli destek noktaları haline gelecektir diyelim. Bir de DOT tarafına <clears throat> bakalım isterseniz. Şimdi Polkadot tarafında önemli fiyat seviyeleri bizim için yine söz konusu. Geçmiş hareketlerine göz atacak olursak Şubat tarihinde, 19 Şubat tarihinde zaten 8 dolar sınırında bir fiyatlama gerçekleştirdi. Sonrasında gelen kayıplarla beraber 5 dolara kadar geri çekildi. Ardından biraz daha düzeltmelerle beraber yönünü yukarı çevirdiğini görebiliyoruz. Bizim için şu anda bulunan bu yeşilli bölgenin üzerine atması oldukça önemli. 6.70'li bant, yani 6.70 seviyelerinin üzerinde tutunması ve nihayetinde 7 dolara kadar yükselen bir sınırlama içerisinde fiyatlanması oldukça önemli. Aksi takdirde yönümüz yine 6 dolar bandına kadar geri çekilen bir Polkadot tarafı olacaktır diyelim. Bir de 1 saatlikte bakalım.
Evet, bunun saatini değiştirmeye çalıştığım zaman sıkıntı yaşıyorum. Her neyse, o zaman başka zaman bakarız. Bir de Dogecoin tarafına bakalım. Şimdi Dogecoin'de dediğim gibi hatta bir önceki 4 saatlik mum içerisinde biz %4'ün üzerinde bir artış gördük Dogecoin tarafında. Tesla'nın bilançosu gelecek. Elon Musk'ın yapay zeka ile ilgili hareketleri, hamleleri geliyor. O sebepten dolayı Dogecoin'i bu hafta güzel bir ivme ve hareketlilik bekliyor diyebiliriz. Şimdi Dogecoin tarafında zaten buradaki seviye 0.0925'li bandın üzerinde kalması önemli. Kaldığı takdirde yönümüz bu seviyelere kadar olacaktır ve nihayetinde 0.10'ları konuşuyor olabileceğiz. Ancak bu noktada Tesla'nın işte Dogecoin'lerini satıp satmadığı veya bilançosunun nasıl gelip gelmediği bizler için önemli. Dogecoin yatırımcıları biraz daha bunu takip etmesi önemli olacaktır arkadaşlar. Geriye dönüşlerde ise öncelikli olarak 0.0898'li destek noktası kırmızı ile beraber 0.0873'lü bantlara kadar geri çekecektir. Ve en nihayetinde burada görmüş olduğunuz sarılı alana tekrardan dönüş yapacaktır Dogecoin tarafı. Son olarak bir de Reef'e bakalım isterseniz. Reef tarafında da aslında onda da yaklaşık 20 gün önce 0.0024 bandı ziyaret edildi ve bir ivme kazandığını görüyoruz. Güzel bir fiyatlama gerçekleştirdi ve en nihayetinde 0.0031 seviyelerine kadar yükseldi. Bizim için şu anda bulunmuş olduğu, aslında tam ortasında bulunduğu buradaki kanal, yani bölge çok önemli. 0.0030 bandı çok önemli. Buranın yukarısında kalması halinde burada gördüğünüz aslında direnç seviyeleri bizler için çalışıyor olacaktır. Ancak tam tersi bir yönde bunun kaybedilmesi ve aşağı yönlü bir düzeltme hareketine gitmesi durumunda ise 0.0029'lu seviyeler ve burada gördüğünüz kırmızılı ana destek bölgesi bizler için önemli olmaya devam edecektir diyelim. Evet, bugünlük haber gelişmelerimiz bu kadardı. Zaten bu hafta aslında biraz daha sakin bir hafta bekleyebiliriz. Sadece Çin tarafı ve Avrupa tarafı biraz daha bizim için dikkat edebileceğimiz önemli gelişmelerden birkaç tanesi olacaktır. Kripto para tarafında da paraların giriş çıkışını biraz daha dikkat etmemiz önemli. Onun haricinde ise yatırım yaparken dediğim gibi öncelikle biraz daha temel tarafa da odaklanmanıza fayda olacaktır diye düşünüyorum. Bir sonraki yayınımızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.
DyorEX ile geleceğin